Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Netbil Yayıncılık. Görmüş olduğunuz üzere Netbil Yayıncılık beşinci sınıf çözeceğiz. İlk sayfamızdan başlıyoruz. Demiş. Türkiye'nin yüz ölçümü yaklaşık olarak yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz kırk yedi kilometre karedir. Bu sayının okunuşu aşağıdaki hangisidir? <clears throat> Şimdi yetmiş sekiz bin. Burada e, gördüğünüz üzere beş burada yok. Burada yani bu şıkkımız değilmiş. Sonracığıma yedi, yedi yüz seksen beş bin üç yüz kırk yedi diyelim, cevap bu ama direkt e, atlamayalım ki çözelim. Şimdi yedi yüz elli üç bin üç yüz kırk yedi. Bu da değil kesinlikle. yedi yüz seksen beş bin yüz kırk yedi. Bu da değil. Cevabımız B olur. Şimdi sorumuza geçtik. altmış milyon yüz seksen sekiz bin üç yüz on. Ahmet'in yukarı sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır? Önce hemen bir şuradaki milyonları yuvarlığa alın arkadaşlar. altmış demiş. sıfır altmış yazıyoruz. yüz sekiz demiş. yüz sekiz. Nasıl yazılıyor biliyor musunuz? Tabii ki biliyorsunuz. Şey bu arada şey olmayan basamaklarımıza e, neydi? sıfır koyuyoruz. Ee, mesela yüz sekiz bir demiş. Ay bin bin karıştırdım. yüz sekiz. Durun be. Burada şimdi yüz sekiz. Tabii, dur dur. Şimdi buraya yine sıfırımızı atıyoruz. Şimdi üç yüz on. üç yüz on. Annenin söylediği sayının binler bölümündeki rakamın değeri kaçtır? Birler, onlar, yüzler, binler. sekiz. Yani sekiz. Kısaca. Kısası kısa sekiz. Diğer sorumuza geçtik. üç, üçüncü soru üç yüz kırk beş bin sekiz yüz on iki beş yüz yedi sayısının on milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? üç yüz kırk sekiz, kırk beş karıştırdım, özür dilerim. Şimdi Ee, buradaki sekiz yüz on iki beş yüz yirmi kaçtır? Şimdi burada ne demiş? on milyon var. Hemen sayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, ee, on binler, yüz binler, ee, milyonlar, on milyon. Yani A olamaz. B'ye bakalım. B zaten olamaz. Bu her iki hiç olamaz. Yani cevap D oluyor. Sevgili arkadaşlar. Bu arada e, kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Burada komik videolar da atıyoruz. Şey de yapıyoruz. Eğlenceli videolar da yapıyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Videomda daha uzun olsun diyenler yorumlara yazsın. Tamam, sorumuza geçelim. Dördüncü soru. yirmi beş bin yedi yüz dokuz üç yüz seksen altı sayısının basamak değerinin en büyük olan rakamı kaçtır? Ee, burada bu çok kolay bir soru. Cevap direkt A. Neden olduğunu anlatayım. Bakın e, şurası bildiğiniz üzere birler, şurası ay birler, binler, e, milyonlar, burası milyon, on milyon. Yani cevabımız A, A oluyor. Beşinci soru. Aşağı durun. Işığımızı kapatalım. Çok şey oldu. Rakamları farklı üç bölüklü en büyük e, doğal sayının binler bölüğündeki rakamların değerlerinin toplamı kaçtır demiş. E, buradaki en neydi? İşte size bu ödüllü soru olsun. Bunu yorumlara yazıp bulana onu takip ediyorum. Tamam hadi. Yorumlara gelin. Yedinci soru. Yukarıdaki abaküste gösteren okunuş aşağıdaki hangisi olabilir? Bir abaküs, abaküsümüze gelelim, bir anda söyleyemedik. İlk başta bir, iki, üç. bir var. bir, iki, beş, yedi. Evet, yazdım bu gördüğünüzü. üç yüz on beş bin yedi yüz dokuz yüz elli. üç yüz on beş milyon yedi yüz dokuz bin yüz elli. Ee, üç yüz on beş milyon üç yüz on beş milyon, tamam doğru. yedi yüz yedi yüz dokuz bin yetmiş üç. Hayır. yedi yüz, o zaman A şıkkı elendi. üç yüz on beş doğru milyon. Ee, üç bin, hayır, bu da değil. Zaten anlayacağınız üzere değil. üç yüz on beş milyon, evet. yedi yüz üç bin, evet. yüz elli, evet. Az önce dediğimi hatırlayın. üç yüz on beş milyon yedi yüz otuz bin yüz elli, bu da değil. Yani cevabımız C oluyor. C oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu, bu video ilk, ilk şey videomuz olduğu için biraz kısa oldu. Ee, bu, bu videoların devamını isterseniz ee, bu kitabı almak isteyenler de yorumlara koyacağım linkini. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olup o dediğim soruyu da yorumlara yazıp ilk bulana cevabını değil bu arada işlemini de yapıp e, gönderini takip ediyorum. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Güle güle ve bay bay.